Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Google Drive, Dropbox, OneDrive gibi bulut sürücülerine nasıl yükleme yapılır, internet paketini kullanmadan nasıl yükleme yapılır onu öğreneceğiz. Öncelikle bunu yapabilmemizi sağlayan bir site var. Oraya giriş yapalım. Bu site ctrlq.org/save adresi. Buraya giriş yaptıktan sonra bizden Gmail hesabımızla giriş isteyecek. Giriş yaptıktan sonra buraya indirme linkini kopyalayacağız. Buradan da desteklediği yerleri görüyoruz. Dropbox var, Google Drive var, OneDrive, Box.Net, Evernote ve FTP'lere yüklenebiliyor. Buradan bir tane örnek olması için bir indirme linki bulalım. Ne olsun? AdwCleaner'ı indirelim. Evet, ilk çıkan gezginler.net'ten linkini alalım. Evet, bunu indir dedikten sonra indirmiyoruz. Bu sekmeyi kapattığımızda burada direkt indirme linkini bize veriyor gezginler. Buradan bağlantı adresini kopyala diyoruz. Buraya yapıştırıp buradan yükleme yapacağımız yeri seçerek Upload File diyoruz ve o yüklemeye başlıyor. Burada dikkat edeceğimiz şey, en önemli şey, kaydederken uzantısını mutlaka yazmamız gerekiyor. Yoksa o dosyayı tanımıyor. Yani mesela AdwCleaner yazmamız yetmiyor. Exe uzantısını da yazmamız gerekiyor. Ben daha önceden indirmiştim, o yüzden 2.exe yapıyorum. Farklı kaydet dedim. Şu anda yüklüyor. Bu dosyanın boyutuna göre süre uzayıp kısalabiliyor. Yükleme yaptıktan sonra burada yüklemenin yapıldığını ve başka bir dosya yükleyip yüklenmediğini soruyor. Şimdi bakalım yükleme yapılmış mı yapılmamış mı onu kontrol edelim. Gmail hesabımıza girelim. Buradan Drive'ı seçelim ve bakalım dosyamız yerinde mi? Evet, gördüğünüz üzere bu önceki yüklediğimdi benim. Şimdiki yüklediğimde hemen gelmiş. Bunu bir indirelim. Çift tıkladık, indir dedik ve indiriyor şu anda.
Evet, buradan tümünü göster dedik. Burada klasörde göster dediğimizde gördüğünüz gibi dosya orijinal haliyle burada duruyor. Dediğim gibi uzantısını mutlaka yazmamız gerekiyor. Yani PDF olur, Word, Doc olur, PowerPoint'in uzantısı olur. Neyse onu yazmamız gerekiyor. Şöyle bir şey de yapılabilir. İndirdikten sonra da diyelim yazmayı unuttunuz oraya. İndirdikten sonra da uzantısını yazıp orijinal şekline döndürebilirsiniz. Şimdilik programla alakalı söyleyeceklerim bunlar. Herhangi bir sorunuz olursa video linkinin altından veya mailden ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler.